Muhabbetleri yapabiliyorlar mı, yapamıyorlar mı? Yapamazlar. Ben kellemi koyuyorum, yapamazlar. Ben bunları yaşadım. Bunun önüne hiç ne devlet geçebilir, ne millet geçebilir. Bizim bu Balıkesir'de gerçekten hani Ahmet Kubilay Tezcan isim veren buradan. Bunların cezaevine girmesiyle, Ergün abinin cezalarının gelmesiyle. Çünkü ortalık sahipsiz kaldı. Herkes bir yerlere yükselmek istiyor. Ama hayatlarını yiyorlar, cezaevine giriyorlar. Farkında değiller.
Parayı nasıl buluyorlar?
Sen torbacılığın da torbacılığını yapıyorsun.
Peki o son içen o parayı nereden buluyor?
Çok samimi abilerim, akrabam da var. Hani zengin. Kimsenin böyle aklına gelmeyeceği insanlar da içiyor bunu. Bunları biz birazcık eritelim. Yol da verirler. Ama bırakın kardeşim bunu. Uyuşmuyor. Burada ailede bitiyor aslında. Çocukta da bitiyor ama ailesi de çocuğu çağıracak. Oğlum derdin sıkıntın var mı diye. Hiçbir zaman bana babam gelip bir şey öğretmedi. Ben hayatımda her şeyi kendim